İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Infinix telefonlarında yanlışlık önleme modu hakkında konuşacağız. Bu cep telefonu cebinizdeyken ekranın otomatik olarak açılıp cebinizdeki anahtarların telefona temas ederek yanlış yerlere girmesini engellemek için yapılmış bir moddur. Bunu aktif edip ya da kapatmak için ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ekran parlaklığı kısmından yanlışlıkla modu var. Bunu buradan açıp kapatabilirsiniz.